AlpShiftY kanalından herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer 2026 oynamaya devam ediyoruz. Sizden gelen istekler üzerine paramı biriktiriyorum. 607 coin'im var. Ve stadyumumuzu yükselteceğiz. Ve bu arada videonun başından da gördüğünüz gibi sezon pası tekrar alıyorum arkadaşlar. Yeni sezon pası alacağım. Hemen geçelim sezon pası almaya. Neredeydi? Buradaydı. Pasoyu etkinleştir. Evet. Hemen alıyorum arkadaşlar sizinle birlikte sezon pası. Veriyorum. Verdim. Başlatılıyor dedi. Evet, hazırız. Satın alma işlemimiz bitti. Yeni sezon pasımız hayırlı olsun arkadaşlar. Hemen ödüllerimizi seçelim. 500 para istiyorum dostum. Aldık. Efsanevi DP takviyesi mi 25 gen mi diyor. Bence <clears throat> DP takviyesini alalım. Teşekkürler. Fizyoterapist efsanevi var zaten. Ben de ödül seçelim. Form takviyesi, fizyoterapist efsanevi, form takviyesi yapalım. Bir oyuncumuzu güçlendiririz. Hemen geçelim. 25 yetenek avcısı nadir. Onu da birlikte kullanırız. Yine form takviyesi ve 10 gem. Bu sefer 10 gem alacağım. 10 gem alalım bulunsun. Teknik direktör nadir, kondisyon koçu nadir, teknik direktör nadir alıyorum. Hoş geldi bizimle. 750 para aldım onu da. Fizyoterapist efsanevi, form takviyesi efsanevi, form takviyesi efsanevi de aldım. Hemen ilerleyelim. Yetenek avcısı efsanevi var. Bunu almamak zor yani. Hemen yetenek avcısı efsanevimi de aldım arkadaşlar. İşte bu. 1000 paramı da alıyorum. Şimdi özel koç nadir. Özel koç nadir'i alalım. O da katıldı bizimle. Kalecilik koçu efsanevi 1000 para. 1000 parayı aldım. Çok güzel şeyler geldi. Aldık hepsini. Sezon pasımız hayırlı olsun. Hemen buraya geçelim. Yetenek avcılarından Nadir'i mi kullanalım önce? Efsanevi mi kullanalım? Efsanevi kullanalım. Bakalım kim gelecek? Ne geldi? Rüdiger geldi. Areso geldi. Yani Areso'yu takıma katmam gerekiyor mu? Stanic var. Orada 79 hızlı sağ bek. Aslında Oliveira var sol bek aslında. Onların ikisi de iyi olabilirler bize. Transfer açısından. Burada ne var kupa yıldızlarında? 591 oyuncu diyor. Buna şu an bir bütçem yok. Temsilcilerde bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar vazgeçelim. Vazgeçelim. Bir yetenek avcısı daha açalım. Nadir yetenek avcısını açıyorum. Açtım. Bakalım ne gelecek. Evet, hiçbir şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi hem de. Yani Stanisic. İki ayak kullanımı, sağ bek uzun. Aslında takımımıza Stanisic'i katabiliriz gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bakalım? O Jadon Sancho da var aslında orada. Sevdiğim bir isim. Ben Beşiktaşlıyım orada arkadaşlar. Bu arada videoya like ve yorum atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın dostlarım. Çok ufak bir mücadelelerden buradan da alalım hepsini. Ödüllerimizi. Ne geldi? Hoş geldi.
Evet, paramızı 4127 para yaptık. Kulübümde stadyumu geliştirmemi istemişsiniz. Stadyumumuzu şöyle bir inşa etsek ne kadar veriyoruz? Bonus olarak 1740 Community. Shift Arena'ya bu yakışır mı? Yakışır. Biraz stadyumumuzu yükselttik. Güzel oldu. Stadyumumuzu görüyorsunuz. Güzel bir stadyum oldu. Buraları doldurun. Buraları dolduralım arkadaşlar. 692 çatı ekle desek ne kadar oluyor? Çatı ekle desek 818. Batı tribünü de yapıyorum. Ya da yapmayayım. Bir tane daha düşük yapalım. Şurayı bir tane böyle yaptığında ne oluyor? 915 oluyor. İç, dış güzel. 915 çok ama şu anda burayı harcamıyorum. Stadyumumuz böyle kalsın. Güzel bir stadyumumuz oldu. 20.170 kişilik bir stadyuma sahibiz. Hemen geçelim. Neye geçelim? 6. ligdeyim bu arada arkadaşlar. Bekliyorum. Güzel bir oyuncu gelirse onu da alacağız. Temsilcilerde bir şey yok çünkü. Ve keşif sonuçlarında da bir şey çıkmadı. Hemen bir maç atalım sizinle birlikte. Bu arada şu anda güzel bir yükseliş, bir ivme kazandı kanalımız. Sizler de bize destek olmak için tekrar söylüyorum. Böyle daha çok video, daha çok paket açılımı gelmesi için kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Sizin önerilerinizi de bekliyorum. Herkesin önerisini yapmaya çalışıyorum. Herkese maç yapmaya çalışıyorum. Video dışında da gelen istekler var. Onları da yapmaya çalışıyorum bu arada. Hemen Dream League Live. Hop, 8 maçlığına %50 efsanevi. Ne oluyor? Bir şey dedi ama anlamadım. Bakalım geçelim maçımıza. Geçelim güzel maçımıza. Hemen maç aranıyor. Bul bakalım bize maçı. Buldu. İnşallah arkadaşımızı yenebiliriz. Ah, fizyoterapist efsanevi kullanacaktım. Biraz düşük bir takımla çıktık. Arkadaşım da son 5 maçta 4 galibiyet 1 yenilgi almış. Biz 5 maçta hatta daha fazlasında büyük ihtimal yendim yani. Güzel oynadık. Hatta video dışı demin bir güzel bir maç yapmıştım. Solanke. Şimdi verdiği Antonio Silva. Burası sağ bek ve sol bek eksiğimiz var takımın. Ona rağmen fena bir top oynamıyoruz. Solanke'nin sevdiği toplar. Solanke. Ah oğlum. Şu dakikada öne geçseydik güzel olurdu. Şu an arkadaş ne oldu? Bir durdurdu oyunu. Ben de anlamadım. Aldık. Şimdi Solanke. Donnarumma iyi kaleci ama hatayı affetmedi Solanke. Dominic Solanke. Onunla çok güzel anlarımız var. Çok güzel anlarımız var hem de. Bu arada sezon pas belki indirimlerini arkadaşlar siz de bekleyin. Ben çok gündür bekliyorum bu arada sezon pasının indirimde olması için. 99 liraya düşmesi için. Ama bu sefer düşürmediler. Sezon pasının etkisi var bu arada yani. Güzel, daha çok para kasıyorsunuz. Oyuncu katabiliyorsunuz takımına derken.
Güzel bir ara pas yaptı. Çok güzel kaçırdı. Çok güzel kaçırdı. Korktum Vini Junior. Şimdi Emiliano Martinez. Ben aldım. Bu arada şunu verelim. Trincao. Zayn Emery. Gör Solanke'yi oğlum. Gördün. Solanke yapabilecek misiniz? Aa, Rafinha çok yavaş kaldın. Bir maç daha atacağım bu arada sizinle birlikte arkadaşlar. Bu sadece bir maç atmayacağız. Yeneriz, yeniliriz. Antonio Silva, Vinicius Junior. Antonio Silva açısını kapatmaya çalıştı. Emiliano Martinez. Çok güzel çıkardı. Sizinle birlikte bir maç daha yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi onda da fizyoterapist efsanevi kullanacağım. Zaten 2 tane ya da 3 tane bende olması lazım mevcut. Muhammed Salah gitmedin oğlum oradan. Onunla birlikte zaten bütün oyuncularımız sakatlıktan çıkmış olacak. Arda Güler'in ufak ağrıları var. Bugün yedekte başlıyor kendisi. Overall olarak biraz düşük olduğu için biz biraz fantezi dünyasında oynadığımız için bu oyunu. Çok güzel arada bu arada serbest vuruş dedi. Umarım kırmızı kart çıkarmaz bize. Çünkü ben sadece pres yaptım. Bu pres sorunu da var oyunda. Yani aslında oyun hataları da var. Seviyoruz, oynuyoruz ama var yani hataları. Yok denemez. Pezzella bir sol bek ya da sağ bek transferi de bugün gerçekleşebilir bu arada. Van Dijk, Virgil van Dijk. Defansın kulesi aldı. Salah da indirdi Solanke'nin önüne. Dominic Solanke enerjisi iyi. Yerinde. Dominic Solanke yaptı golü. Güzel 2-0 öne geçtik. Üst ligi garantiliyor muyuz? Yavaş yavaş üst lige, en iyi lige çıkacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş oluyor. Hiçbir şey bu hayatta bir kere de olmuyor. Buralar güzel tecrübe ediniyoruz. Muhammed Salah gördü Dominic Solanke'yi. Solanke indiremedi. Kaptan McTominay. Bugün hiç ismini duymadık. Ronaldo işte iyi bir sol bek olsaydı. Çok iyi çıkardı Emiliano. Saçmalama hakem. Saçmalama. Bu komedi, bu tiyatroyu bana yapmayın. Hiçbir şey yapmadım orada. Çok iyi çıkarmıştı. 6 numaralı formasıyla Cristiano Ronaldo çok saçma bir forma numarası. Kaleci Emiliano Martinez. Bakın bu maçı izlemeyen, bu videoyu izlemeyen çok şey kaybeder. Bütün heyecan, atraksiyon bu maçta var. Rafinha aldı şimdi, ilk yarının bitmesine çok az bir zaman kaldı. Hakem bitirmesene. Karşı takımı çok koruyan bir hakem var. Söylemem gerekiyor arkadaşlar size. Gerçekten karşı takımı bayağı koruyor hakem. Yapacak bir şey yok, oynuyoruz. Arda Güler'i aldık Muhammed Salah'ın yerine. Rafinha da bitmiş tükenmişe benziyor. Onun yerine de Tavernier'i aldım. Biraz daha hızlı olmamız lazım oralarda. Tabii ki Muhammed Salah'ın ölüsü yeter. Rafinha'nın da aynı şekilde ama yapacak bir şey yok. Çıkardık. Arda Güler ve Tavernier. Tavernier lige başladığımız, oyuna başladığımız andan beri bizimle. İnşallah da devam eder bakalım. Arda Güler daha iyi challenge'lı videolarımıza gelecek. İshak var bu arada. Rakipte de. Bizde de yedekte bekleyen bir İshak var. Vini Junior'ı kes, Antonio kesemedi. Vrosaye kesemedi. Çok güzel bir gol attı. 4 numara Vini. Güzel gol attı.
Abi yapacak bir şey yok. Bremer'i şu atlayalım. Bremer'i hemen oyuna almam lazım. Ve fizyoterapist efsane. Bize golünü izletiyor. İzletebilir. İzletsin. Sıkıntı yok. Biz 2-1 hala öndeyiz. Hala biz öndeyiz. Kalecim Emiliano Martinez'e de hiç kızamam. Çünkü bugün süper bir maçlar çıkarıyor. Yani Antonio Silva, Bremer yapmak zorundayım. Kusura bakma Antonio. Sen aslında iyisin ama bu kademede sadece rotasyonda olabilirsin. Trincao verdi şimdi Virgil van Dijk. Van Dijk çok hızlı basıyor bu arada. Bremer verdi Burasa'yı. Sağ bek ya da sol bek dediğim gibi şart arkadaşlar. Bakın nasıl kaptırıyor topları bizim sağ bek sol beklerimiz. Virgil van Dijk uzaklaştırdı. Rakip baskılı oynuyor. Bremer girdiği andan beri etkisi. Solanke bu nasıl çalım? Çok güzel geçti rakipleriniz aynı Emery. Olmadı bu. Bremer girdikten sonra orayı tandemi biraz daha sağlama aldık. McTominay düştü. Hoca ver artık. Ver artık. Ver artık. Bremer. Bremer nereye dostum Bremer? Ah Bremer, ah Bremer. Solanke bas oğlum. Alexander Isak'ın dakikaları geliyor. Yorgun bir Isak. O Openda'sı da var bu arada. Openda da tehlikeli bu oyunda. Şimdi McTominay'den Arda Güler'e inanılmaz bir pas ama Arda bunu beklemedi. Arda bunu beklemedi. Yapacak bir şey yok, olsun Arda. Trincao bas oğlum oraya. Bremer sakın oğlum. Çok iyisin. McTominay verdi. Solanke. Solanke de bıraktı Arda. Arda sağına çekemedi. Arda sağına çekseydi güzel bir şut atacaktım. Maffeo verdi şimdi yine Arda. Arda. Arda rakiplerini geçti. Arda. Arda çalımını da attı. Arda topu hala oyunda tuttu. İyi de orta. Dominic Solanke'ye gelmedi. Scott McTominay. Buralardan çok golü var. Kanaldaki short videolarında da görebilirsiniz. Çok golü var. Uzun videoların hepsinde golü var neredeyse Scott McTominay'in. Yani gerçekten büyük kaptan boşuna demiyoruz. Biz ona burada büyük kaptan diyoruz. Bremer çok büyük bir hata. Vini Junior. Pezzella. Pezzella. Pezzella uzaklaştırdı. Hemen oyuncu değişikliğine gidelim. Alexander Isak. Daha fazla değişiklik hakkımız yokmuş. Bitmiş. Ben hiç fark etmedim bu arada. Hiç fark etmedim ama olsun. Haydi beyler son 5 dakika. İyi mücadelemizin. Çok güzel aldı Trincao. Francesco Trincao. Trin, Trin, Trin. Trincao direkt. Solanke direkt. Gol. Bu nasıl atraksiyon? İnanılmaz bir gol attık. İki şanssız pozisyon. Olsun çocuklar. Güzel golü bulduk. 3-1'lik skor avantajı. Rakip artık bence oyundan çıkması lazım zaten. 89-59 dakika. Maffeo Pezzella. Değişik bir hareket deneyelim. McTominay. İyisin. İyisin kaptan. Başladı. 90 artı 3 verildi.
3 dakikada 2 gol. Herhalde bu mücadeleyle yemeyiz. Ters bekler yaptık. Bremer. Bremer yetişecek mi? Yetişti. Emiliano Martinez. Emiliano Martinez güzel bir galibiyet aldık. Çok güzel bir galibiyet aldık dostlarım. Vinicius Junior nasıl maçın oyuncusu olabilir? Sadece bir gol attı saçma sapan. Bağlantı sorunu derken sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Sakın öyle bir şey yapma oğlum. Tamam. Problem yok. Maçı yendik çünkü. Çok güzel bir galibiyet aldık. Hemen sağ ve sol bek bakalım var mı? Şutola gelmiş stopere. Gerek yok. Konate güzel bir stoper o da kendisi. 2405'i çok güzel bir şey alabilirdik ama gerek yok. Vazgeçelim. Bunlardan da vazgeçeceğiz. Deneyeyim arkadaşlar. Bir tane de yaygın atalım. %5 bir olasılığı var yaygınında. Bazen geliyor bu arada. Şakasız söylüyorum. Gelmedi. Vazgeç dostum. Yaygın. Bir tane daha yaygın denemek istiyorum. Yine gelmedi. Vazgeç. Deneyeyim mi? 240, 2000'e kadar bir topçu alabilirim. Gelir mi bir şey? 1436. Joao Cancelo. İnanılmaz. Sağ beki. Çok güzel indirimde. Bu arada takımıma katıyorum. O dolu dedi. Hemen oyuncuları yönetten. Burasa'yı göndermek istemedim. Ona bir üzünlendim. Tamur Beni teknik direktör olarak gittin. Meireles kondisyon koçu olarak gittin. Şimdi takımımıza gelen oyuncu Joao Cancelo. İşte Cancelo karşınızda. Aslında hazırlandı. En son Arabistan'da oynadı ama taraftarlar onu böyle karşıladı. Joao Cancelo takımımıza hayırlı olsun arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Takımımız. Burada koçlarımız var. Neler var? Kondisyon, kalecilik, özel her şey var. Nadir, özel, bunları birkaç videoda daha yaparız. O teknik kondisyonda mı var efsanevi? O efsanevi kondisyonda da almamışız. Neyse biz kondisyona yaygını kullanalım. Biraz he tamam okey. Fizyoterapistimiz vardı. Bir tane fizyoterapistimizi kullanıyorum. Herkese versin. Takımım full. Son maçımıza geçeceğim. Biraz geriye Dream League Live. 4 maç kaldı ama biz bunu yenersek üst ligdeyiz arkadaşlar. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Çok güzel uzun bir video yapıyoruz şu an. Bu arada videoya like ve yorum atmayı, kanalda hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Joao Cancelo altın oyuncumuzu da aldık. İnanılmaz iyi bir video oluyor. Özbekistan selam dostuma. Hemen ona biz de yapalım. Bize bu maçı verse çok güzel olur. Alsak bu maçı ondan. Virgil van Dijk, Haaland. Oh, hata yaptı orada dostumuz. Acil bir sol bek de gerekiyor. Pezzella o topa yetişemedi. Gol bile yiyebilirdik yani.
Biraz puslu bir hava var gibi sanki statta. Scott McTominay. Alexander Isak önüne alamadı. Virgil van Dijk, Scott McTominay indirdi. Alexander Isak bir daha alamadı. Rodri orada. O da deneyimli. Güzel bir orta saha kendisi. Van Dijk. Pezzella. Oyunda bir ufak bir droplanma yaşıyoruz şu an. Zayn Emery aldı Kunde'den. Bastı aldı ağzına o topu. Zayn Emery. Zayn Emery. Zayn Emery. Gitti. Hakem bize vermedi topu geriye. İnanılmaz. Bizim bugün hakemlerden çektiğimiz ne böyle? Rafinha rakibini itti, topu aldı. Rafinha çevirdi. Alexander Isak yaptı golü. 1-0. Üstlük diyor. Isak diyor. Bekle diyor. Geliyoruz diyor. Sarı kart Pedri'ye çok mantıklı. Bence kırmızı bile verilebilirdi o pozisyonda. Bas McTominay aldı. Büyük kaptan McTominay. Senle bir şey deneyelim mi? Senle bir şey deneyelim mi dedim ama Donnarumma bu uzun topları yemiyor dostlar. Çok denedim. Alexander Isak bir kez daha buldu top önüne. Isak. Isak vurdu, gol oldu. 2-0 dakika daha 25. Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Bu maç, bu video o kadar güzel oldu ki gerçekten kanaldaki en sevdiğim videolardan benim bile oldu. Umarım dediğim gibi siz de seversiniz. İnşallah gol yemeyiz. Emiliano ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Emiliano? Olsun. Haaland sakin sakin yapıyor ama Isak var burada. Sıkıntı yok. Premier Lig'de şu anda çok iyi başlamadı ama Alexander Isak da Newcastle performansıyla bu kartı hak etti zaten burada. Nico Paz, Zayn Emery ile anlaşamadılar. Rafinha'nın önüne güzel bir top kaldı. Nasıl olduysa Rafinha ortaladı olmadı. Rafinha bir daha ortaladı olmadı. Pezzella o da olmadı. Neler oluyor? Zayn Emery aldı. Verdi Isak, çok güzel bir ara pas. Alexander Isak nasıl kaçırdı bunu? Isak, Isak olsun. Olsun. Alexander Isak, Johnson. Joao Cancelo sağ bekte ama. Orada burası yok. Hızlı bir sağ bekimiz var. Emiliano şişirdi ileriye. Şimdi Nico Paz orta sahada. Aslında orada uzundu rakibinden aman. Aman aman. Aman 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 aman. Gerçekten aman. Emi Martinez. Şişirdi. Takımı o da Messi istiyor. Bana diyor Messi abimi alın diyor. Muhammed Salah orada baskıya gitti. Kime gitti bilmiyorum ama Olise orada. Olise de hızlı bir topçu. Neyse ilk yarıyı önde kapattık. Biz de yapalım. Yapacağım bu arada maça geçtiğimiz gibi. Dost. Yani Özbekistan kardeş ülkemiz. Zayn Emery verdi. Nico Paz. Alexander Isak. Alexander Isak. Isak dönemedi. Yerde kaldı Isak. Aman Allah'ım Haaland'ın önüne. Van Dijk yetişemedi Haaland'a. Golü yedik.
Golü yedik dostlar. Tebrik ederim dostum. Bakalım inşallah galibiyete uzanan taraf biz oluruz. Çok emin konuşuyorduk. Çok emin konuşuyorduk. Alexander Isak. Isak yapamadı bunu yine. Alexander Isak. Van Dijk'ın arkasına inanılmaz bir şekilde top geçti bugün. O Cancelo Maffeo değişikliği. Rafinha. O da bir arka top denedi. Isak alabilir mi? Alexander Isak'tan önce kalecisi Donnarumma. Berabere de bu maçın hakkı biraz beraberlik oldu. Geçemedi Muhammed Salah. Yapma Salah. McTominay verdi şimdi Salah. Salah, Muhammed Salah. Çekti. Muhammed Salah iyi de oynadı orada. Muhammed Salah kime attın? Kime attın? Kime attın? Çok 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 kötü bir pas. Muhammed Salah'tan. İnanılmaz kötü bir pas. İnanılmaz kötü bir pas. Golü de yedik. Golü yiyen taraf biz olduk. 3-2 geriye düştük. Haaland'a hat-trick yaptırdık. Asist de Muhammed Salah yani bizim. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten. O Orkun Kökçü girdi. Trincao. Haydi çocuklar. Isak. Isak aldı. Isak döndü. Isak onu da geçti. Isak neler yap? Bak şimdi. Olana bak şimdi. Olana bak şimdi. Böyle bir şey olabilir mi? Bence bu gerçekten oyun hatası. Hiçbir şekilde tutamıyoruz yani. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz yani. Her top Haaland'a gelen her top gol oldu. Yine de bakın videodan aşırı zevk alıyorum bu arada. Kötü oynuyorsun diyenleriniz de olabilir ama burada benim yapacağım hiçbir şey yok. Burada bakın Isak nasıl alıp gidiyorsa Haaland da oha. Isak da gitti. Isak bıraktı. Yaro güzel. Yaro güzel attı. Son anda attı ama attı. Güzel 4-3 yakaladık. Gerçekten komik bir andı. İnşallah arkadaşlar 4-4'ü yakalayıp hatta 5-4'ü yakalayabilirsek gerçekten efsaneye imza atmış olacağız. Bakın gene bir top. Haaland nereden geldi? Topa dokundum. Yapma hoca. Montgomery sarı kartla cezalandırıldı. Bu arkadaş Messi ile bu friki atabilir. Ne yazık ki beklemedi. Sadece beklemekten başka bir çaremiz yok. Messi, Messi, Messi. Emiliano Martinez. Milli takım arkadaşını nereye vuracağını o kadar iyi anladı. O kadar iyi çözdü ki inanılmaz kurtardı. Yaro Guizar. İşte Cristiano Ronaldo. Denecek, söylenecek hiçbir şey yok. Verdi Isak. McTominay. O da verdi Trincao'ya ama geçmedi top. İşte Van Dijk şimdi yapacağın hareketler değil oğlum bunlar. Yani maç kopmuş, maç gitmiş. Bana sonra bu hareketleri yapman çok iç açıcı gelmiyor. Gerçekten Van Dijk bizi mahvetti bu maç.
Şu orta sahadaki adamın bile Modric'i kesebilirken Alexander Isak son bir pozisyon için yükleneceğiz. 5-3 değil 5-4 bitirmeye çalışacağız. Alexander Isak vurdu, dışarıya vurdu. Ben daha ne yapayım dostlar? Gerçekten rakip giriyor. Benim de sinirim bozuldu. Arda'yı daha 90+4'te sokuyor yardımcı antrenör. Neyse, çok güzel maç oldu. Onun da elini sıkalım. Gerçekten çok güzel maç oldu. Bir dahaki videoda umarım yükselmiş oluruz üst lige. Ben de yükselmek istiyorum. Zaten 3 maçın sadece birini yenersek üst lige yükseleceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın dostlarım.